Baba ben hiç su içmedim. Ben de içeyim.
<laughs> Elif de içmedi zaten. Al iç. Biraz iç, biraz. Hepsini içme. Biraz iç kızım. Dondurmayı ondan sonra tekrar içersin.
Ama ben çok susadım ki.
Sen de fazla içme.
Ben yarısını da geçeyim.
Yavaş yavaş ye kızım, acelemiz yok.
Ben birazcık yemeyeceğim. Birazcık kapağını kapatacağım. Şöyle saklayacağım.
Gökçe'ye de vereceğim.
Kimse görmesin diye Gökçe'ye vereceğim.
Gökçe'ye olmaz, erir Gökçe'ye kadar. Siz yiyin hepsini bitirin. Gökçe'ye başka alırız.
Ama azıcık ya.
Olmaz tatlım. Buradan eve nasıl götürelim onu?
Erir mi?
Erir tabii ki. Su olur. Su olursa dökülür.
Uyuyor mu? Uyandı gene. Geldim. O tam ona göre değil mi?